İzmir'in şehir gürültüsü ve stresinden uzak, son zamanlarda değerine değer katan Urla ilçesinin Yağcılar Mahallesi'nde zeytinlikler ve ceviz ağaçları içerisinde bulunan arazimiz doğal güzellikleriyle sizleri kendine hayran bırakacak. Yatırımcısı için birbirinden kıymetli fırsatlara sahip olan arsamız konum olarak otobana yürüme mesafesinde olup 16 dönümdür. Bünyesinde bulundurduğu taş ev, özel fırın, konaklama amaçlı özel çadır, artezyen kuyu ve tulumba imkanlarıyla otantik bir görünüme sahip olan arsamız, özellikle yaz mevsiminde turizm amaçlı bölgeyi ziyaret eden misafirlerimizin yoğun ilgisiyle karşılaşmaktadır. 200 adet zeytin ağacı ve 50 ceviz ağacıyla doğa harikası olan bu arsamız, GHO güvencesiyle yeni sahibini ve yatırımını bekliyor.